Selamünaleyküm arkadaşlar. 19 Şubat 2022. Arılara şöyle bir bakalım dedik. Polen geliyor güzel. Çalışıyor arılar. Şu arada biraz daha ölüm devam ediyor. Önünde biraz ölü arılar var. Üstüne attım kovanın. Şunların önünü temizlemiştim. Bunlar da şu an çok şükür ölü yok. Adana'da hava güzel bugün. Evet, polenler geliyor. Bayağı bir tarlacı kaybı oldu. Evet. Şöyle yanlarına bir gezelim dedik, bakalım dedik. Bir de geldi bu elime kondu. Bu arı başka bir yere gidiyor herhalde. O yüzden zehir getiriyor diye düşünüyorum. Şu kenarda kalanlar önceden kalma ama önde yeni atananlar var. Evet, böyle bir video atayım dedim. Videoyu kapatacağım. Şu yerdeki poşetleri toplayacağız. Arının üstüne katmıştım. Kattığımız olduğumuz şerbetlerin poşetlerini atmıştım yere. Biraz temizlik yapalım. Evet. Herkese iyi günler. Hayırlı bereketli sezonlar olsun. Ölmesine rağmen güzel çalışıyor hala bu arı. Kılıç arısı bu arı. Şu da kılıç arısı. Üstüme gelip konuyorlar. Evet. İyi günler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.